Vaktiyle ayakkabıcılar ayakkabıya dikiş atarken ayakkabı ile konuşurmuş. Dua niyetine bir konuşma tabii. Seni giyen günaha gitmesin. Seni giyenin yolu tekkeye düşsün. Seni giyen iman bulsun diye. Ne kadar zarif bir düşünce. Arkadaşlar, unutmayın ki söz tohumdur. Ruha düşer iman olur. Gönle düşer dua olur. Toprağa düşer çiçek olur. O yüzden deriz ki kelimeler insanların kullandığı en tesirli haplardır. İnsanları incitmek için değil, yaratanı memnun etmek için harcamalıyız. Hadi gelin biz de o zaman diyelim ki, yoktan var eden, varlığını ilmi ile haberdar eden, yaratıp imtihan eden, imtihan edip sabır veren Allah'ım, bizi açlık, yoksulluk, sağlık ve sevdiklerimiz ile imtihan edip bir kula yük eyleme. Ne ince ve ne kadar derin bir söz ve ne kadar derin bir dua değil mi? Arkadaşlar, Hazreti Musa bile öyle yalvarmadı mı? Ne dedi? Allah'ım dilimdeki bağı çöz diye. Rabbi şrahli sadri ve yesirli emri vehlül ukdeten min lisani yefkahu gavli. Arkadaşlar, dert insanın dilini bağlayan karmaşık düğüm. Derdi olanın dilinde düğüm eksik olmuyor. Allah'ım bizim de dilimizdeki bağı, dilimizdeki düğümü çöz. İnsanlar, insanlar zaman zaman birbirlerine duaya ihtiyacım var, benim için dua et derler. Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki, bir yoksulun elinden tutanı ol, bir fakirin çaldığı kapısı ol, bir yetimin başını okşayanı ol, bir çocuğun ayağına ayakkabısı ol, dara genişlik ol, zora kolaylık ol. Sonra ne mi olacak? İhtiyacın olan dua gelip seni bulacak.